Selamünaleyküm. Benim bir oyunları çok merak ediyormuş bazı arkadaşlar. Şöyle 2000 yılından beri futbol oynamıyorum demiştim. Size şöyle oyunlarımı göstereyim. Bunların çoğu kağıt. İçinde kağıtları var. Bilgileri var. Çiziksiz. Mesela şurada bir tane bir oyunum var. Monopoly PlayStation bir oyunum var. Şurada mesela şöyle Last of Us 1 Türkçe alt yazılı. 3 için. Burada şöyle. Mesela sokak futbol. Bakın bu da Last of Us 1. Ama bu Türkçe dublaj, PS5 için Türkçe dublaj diye aldım. Bu ikincisi FC24'ü Battlefield. Yani burada genelde Uncharted. Bak bu Mafia 3 ile RDR2'nin içinde haritası mevcut. Yani onu söyleyeyim. Bak mesela burada bir tane bir oyunum var. Bu da iki CD'si. Görüyor musunuz? Uncharted 1, Uncharted 2. Bu da tabii ki alt yazılı değil. İngilizce, onu söyleyeyim. Ama şunların hepsi Türkçe dublaj. Ayrıca şurada Uncharted 3 var. Bu da Türkçe dublaj. Onu söylemek istedim. Burada tabii ki PES 21'imiz var. Burada FC 25'imiz var. Yani şöyle uzaktan bakarsanız bu şekil.